Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 18 yaş altındaki çocuklarımızın tahlil sonuçlarını ve raporlarını nasıl görüntüleyebiliriz E-Nabız sistemi üzerinden bunu anlatacağım. Öncelikle Google'a E-Nabız yazıyoruz. enabız.gov.tr diye bir adres çıkıyor. Oraya tıklıyoruz. Burada daha önce sağlık ocağından E-Nabız şifresi aldıysanız onu girerek arkadaşlar hem TC kimlik numaranızı hem de şifrenizi girerek giriş yapabilirsiniz ya da E-Devlet sistemi üzerinden direkt giriş yapabilirsiniz. E-Devlet üzerinden yazan şu kırmızı alana tıklıyorum. Beni E-Devlet sistemine yönlendiriyor. Daha önce E-Devlet şifresi almadıysanız ya da şifrenizi unuttuysanız aşağıdaki açıklama kısmından nasıl alabileceğinizi anlatan bir videom var. İzleyebilirsiniz. E-Devlet şifrenizi ve TC kimlik numaranızı yazdıktan sonra sisteme giriş yap diyorsunuz. Sistem açılıyor. Sistem açıldığında hemen yukarıda çocuklarım diye bir menü var. Buradaki çocuklarım yazısının üstüne tıkladığınızda altta hemen çocuklarınızın adı görünüyor. Ona tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Eğer görünmüyorsa tanımlama yapmanız için paylaşım sekmesi var şurada. 3 noktalı paylaşım sekmesine tıklıyoruz. Buradan sağlık verilerini gör seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Eğer göremiyorsanız burada çocuklarınızın adını, çocuklarımı göremiyorum'a tıklamanız gerekiyor. Buradan sizin çocuklarınızın görünmesi için işlem başlatılacak. Muhtemelen 1-2 gün içerisinde çocuklarınızı sistemde görebileceksiniz. Bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi şu üst kısımda çocuğunuzun adı çıkıyor. Oradan hangi çocuğunuzun tahlilini görmek istiyorsunuz onu tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada ziyaretlerinizi görebiliyorsunuz. Reçetelerini, çocuğunuza yazılan reçeteleri görebiliyorsunuz. Ve raporlarım kısmı var. Tahlillerim de şu alttaki alan. Buraya tıkladığınızda çocuğunuzun en sonki tahlillerini ve daha önce geçmiş tahlillerini şuraya tüm sonuçları göster dediğinizde de geçmiş dönem tahlillerini görebilirsiniz. Raporlara tıkladığınızda da çocuğunuzun raporunu görebiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.